Hala bir çalı kuşu hevesi var yüreğimde. Bahardan önce bulutlar sıyrıldı. Güneş yine yakıcı. Sanki çocukluğumdan kalma günlerim kadar. Bilmem hangi kır çiçeğini derlesem, papatyayı sevsem, laleler boyun büker. Erguvanlar, hanımeli, bakışları bile devalı birbirine. Erikler henüz yemyeşil. Kirazlar bahar aşkında. Dallar yere eğilir. Ah çalıkuşu olasın var. Daldan dala salıncak kurup, Parktaki çocukları çağırıp, Bahardan gün çalasın var. Bahar gelmiş. Çocukluğumdan kalma bir gün bugün. Cemreler düştü diyorlar. İçim içime sığmıyor. Çalıkışı olasım var. Bugün gökyüzüne salıncak kurasım var. Nasıl umutlanmam? Nasıl çalıkışı olmam? Erik ağaçları, kiraz dalları, çiçek açmış. Ben nasıl yerimde durabilirim? Sokaklar hınca hınç. Gün güzel çocuk neşesi. Bugün Güneş bir başka alem yüreğim bugün çocuk neşesinde çocukça şu olsam yeniden bir daha hani olmaz ya belki.